Kanalıma videoma hepiniz bugün sizlerle nasıl edit yaptım göstereceğim. Hadi başlayalım. İlk önce lazer ile alakalı bir edit yapacağım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle edit nasıl yaptım?
Şuraları kesiyoruz. Ve tam şuraya getireceğim şurada. Peki şuradan başlıyoruz.
Aa, o. Evet.
Evet. Öyle. Biz şu an gerideyiz arkadaşlar. Hem de kaç 6-4.
Geliyoruz.
6-4.
Biz gerideyiz ve az
Tamam. Düzenle böyle. Şurayı silelim.
elmasımız kaldı.
Oha. Oha.
Şurada şey yapıyorum.
Evet.
Evet.
Şuraya getireyim hatta. Şurada konuşmuşum.
Evet. Öyle bir durum. Evet. Öyle bir durum var. O zaman
Ben bunu açarım. Ben bunu açarım.
aç.
Şuradan hemen böl deyip şurayı siliyoruz, devam. Tam şuradan. Dur şunu biraz daha uzat. Durduruyoruz, tamam. Tam şuraya şeklinde. Hemen. Şuraya, hemen şurayı böl. Tam şurayı. Evet. Dur şurayı ayarlayıp geliyor. Arkadaşlar şimdi yapıyorum. Müziği falan ekleyeceğim birazdan. Dur. Böyle şurayı keseceğim şeyde. Geliyor geliyor. Şimdi şey yapacağım. Müziği hemen arayıp geliyor. Arkadaşlar şimdi edit bitmek üzere yaptım editi neredeyse. Tamam bakın.
Evet. Öyle bir durum var.
İzleyin.
O zaman
Ben bunu açarım. Ben bunu açarım.
aç.
Şimdi şurayı keseceğim işte. Şimdi YouTube'da görürsünüz artık bu videolar için. Kanalıma abone olun, videomuza like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.